O film de var. O da güzel.
Bir işin kısa süresini çizerek belirleyen araç.
Ne diyor? Şu yola şey çizer mi ya?
Ha. Sür yazar, sürü yazar mıdır? Sür yazar mı? İdrarla atılan azotlu madde, üre.
Erol Taş.
Pehlivan kısmetinin paçası.
Yok.
Ne diye? Ben onu biliyordum ya.
Kadir'in var.
Neyse.
O daha yaşlı herhalde.
Yapılması gereken vazife. Farize.
O da boksörlük oynadı.
Burada ne diyor? Beyler, amirler, ümera.
O da oturduğu yerde kan işediyordu millete.
Yankı, inikas. Saçı olmayan.
Seninki gelmiyor bu ara. Nerelere gidiyor? Öyle mi? Adı ne? Zübeyir, Zübeyir. Aman boş ver öyle salakalıkları.
Hastalıktan kurtulma. Şifa.
Evvelden çok gelirdi ya.
Şiraze, şiraze.
Ben Osman diyor.
Bu A olacak. Fariza olacak bu. Heh, şimdi oldu.
He.
Süre yazar. Hidayete götüren yol.
Hangi köylüsün abi?
Hangisi? Hak yolu.
Senin adın neydi diyor.
Hacı Mustafa?
İkisi de.
Hacı Mustafa?
Doğuştan Hacı Mustafa.
Soyadın?
Doğan.
Ha, hangi köylüsün?
Total.
Ha.
Bak beni çekiyor. Vay, ama burası yanlış çıkıyor. Buraya kinematik mi çıkması lazım? Yok, kinematik, evet.
Nere oraya?
Kinematik çıkması lazım. Kinematik.
İlim adamı, ilim adamı maşallah.
Bir balık. He.
Hacı abim ilim adamı maşallah.
Burası eski Mısır'da şehir devleti diyor ya.
Suçsuz adamı buldu ha.
38 ciltli kitap gibi.
Güçlü istek, itki. Zevk midir acaba?
Hepsini doldurdum maşallah.
Gülmece, mizahi. Mizah. Mizahi dedik ama.
Hacı abi hangi okul okudun?
Çok akıllı maşallah.
Yok.
Tahsil ne Hacı abi? Tahsil?
Babanın kız kardeşi hala.
Hacı abi hangi okul okudun?
He.
Tahsilin nedir?
Ben ilkokul okudum. Geveze Lafazan.
Maşallah maşallah Hacı abim maşallah. Maşallah.
Beceri. Hamarat mı oluyor? Vaziyet, durum, hal.
Maşallah maşallah.
Yılbaşında maaşın artar ha.
Terazi, mizan.
Ne kadar kolay.
Ondan sonra beceri, maharet ya.
Maharet, maharet.
Maşallah maşallah. <laughs>
Kuşatma, ihata. Bir renk al veya akşasıdır. Yerel. Duyuru yolu ile ilanen.